Merhaba arkadaşlar, Kum Saati kanalına hoş geldiniz. Ben Bilal. Hayatımız film kapsamında sizlere video üretmeye devam ediyoruz. Şimdiden söylüyorum sonunda söyleyeceğimi, söylemem gereken şeyi. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğendiniz veya beğenmediyseniz beğenmediğiniz kısımları yorumlarda belirtin. Ve başka incelememi istediğiniz veya önermemi istediğiniz film olursa lütfen siz de aşağıda yorumlarda bizlere destek olun. Bugün sizlere normalde yapmamaya karar verdiğim bir şey yapacağım. O da sizlere bir seri filmden bir film önermek olacak. Normalde bunu yapmak istemememin sebebi tek bir film önerip üzerine size 10 film daha izleme yükü altında bırakmak istemiyorum. Ama bu filmi anlamanız için bundan önce sadece tek bir film izlemeniz yeterli. Normalde animasyon filmler arasında benim gözümde animeleri dışarıda bırakacak olursak bir numaraya koyacağım bir filmi önereceğim. Ki ben Buz Devri gibi ondan sonra bu işin kült filmlerini izleyip sevmiş bir insanım. Onun yanında işte Minyonlar, Madagaskar, Arabalar gibi bir sürü efsane yapım izledim. Ama bence bu işlerinden hepsinden daha iyi. Yetişkinlere de hitap ediyor. Bu yönüyle de onlardan daha öne çıkıyor. Anime filmlerini de işin içine katacak olursak birkaç Miyazaki filmi dışında bu filmin önüne koyabileceğim bir film de yok. Aynı zamanda bu film bir süper kahraman filmi. Bence bir Watchmen, Infinity War veya Dark Knight serisinde bir film. Onlarla en azından kıyaslanabilecek bir film. Uyarlama filmler açısından gene zirvelere oynar. Tabii ki bir Yüzüklerin Efendisi değil ama gene zirvelere oynayacak bir film. Önereceğim film bir animasyon dediğim gibi Spider-Man Across the Spider-Verse. Bu filmi izleyip daha iyi anlayabilmeniz için daha önce izlemeniz gereken sadece bir film var. O da Spider-Man Into the Spider-Verse. Yakın zamanda izledim. Yaklaşık bir hafta falan oldu. Dedim ki ilk anın coşkusuyla video çekmeyeyim. Daha oturaklı olsun. Aşırı övmeyeyim filmi diye. Ama ilk izlediğim andan beri değişmeyen bazı fikirlerim var. Bu film gerçekten her yönüyle çok iyi bir iş olmuş. Dedim ki benim bu filmi insanlara anlatmam lazım. İnsanların bu filmi izlemesi lazım. İlk filmi öne çıkaran şeylerden bazılarını size söyleyecek olursam, yani Into the Spider-Verse filminde birincisi karakter motivasyonları ve bunun gelişimi ve gelişimine sebep olacak olaylar zinciri. İkincisi animasyon teknikleri ve müzikleri. Üçüncüsü de hikayenin çok affedersiniz ama böyle bir aptal anlatır gibi anlatmaması size. Yani sizin zeka seviyenizi küçümsemeden size bir şeyler anlatmak istemesi. Bu üç yönünü seviyordum. Bu filmde bu üç yönünü kaybetmemesi benim için iyi film olması için yeterliydi. Bunların arasında birinci ve üçüncü şartı aynı şekilde sağlıyorlar ama ikinci şart konusunda bir değişikliğe gitmişler. İlk filmde animasyon teknikleri muhteşemdi. Size görsel olarak duyguları, hisleri, o anki karakterlerin tedirginliklerini çok iyi yansıtıyor. Bu filmde farklı evrenler arasında geçiyor. Farklı evrenlerdeki farklı karakterleri yepyeni, ilk filmden de farklı animasyon teknikleriyle yansıtmış. Animasyon tekniği iyi olan tek bir tane film değil, 3 tane, 4 tane Çok iyi animasyon tekniği olan ve birbirinden farklı yöntemler kullanmış olan filmleri izliyorsunuz gibi ve çok daha iyi oluyor. Eğer herhangi bir renk konusunda bir hastanız, rahatsızlığınız yoksa, genel olarak da az buçuk anime veya animasyon kültürünüz varsa bu filmi görsel açıdan mükemmel bulacağınızı düşünüyorum. Filmin hikayesi ve karakter motivasyonları harika. Hemen hemen bütün karakterlerle aşağı yukarı bir bağ kurabiliyorsunuz. Neyi neden yaptığını anlayabiliyorsunuz. Tabii ki ana karakterleri kastediyorum. Filmin kötü yanı hiç mi yok derseniz bir tane bariz bir kötü yanı var. O da bu film iki film olarak çekildi. Normalde bu serinin bir de üçüncü filmi gelecek. Haliyle de filmin bittiği yer herhangi bir olayı sonlandırmıyor. Film böyle bir anda ortada bitiyor. Buna benzer denemeler daha önce de olmuştu işte. Harry Potter'da gördük, Açlık Oyunları'nda gördük. Infinity War'u buna saymıyorum çünkü Infinity War Endgame'den önceki kısımda kendi içinde bir final yapmıştı, hikayeyi bir sonlandırmıştı. Onu o yüzden dışarıda bırakıyor. İlk başları filmin bir tek biraz karışık. Kötü karakteri çok yetersiz görebilirsiniz. Hem motivasyon hem güç olarak. Ama finalde onun evrildiği yerde bence çok daha güzel bir hikayelerle sonuçlanacak filmde. O da Spider-Man Beyond the Spider-Verse. Normalde 2024 yılında vizyona girecekti ama hem oyuncuların hem senaristlerin Amerika'da greve girmesi sebebiyle 2024 yılında çıkmasının imkansız olduğunu gösteriyor. Ben yine de şu anda izleseniz harika bir film izleyeceğinizi düşünüyorum. Peki Bilal sen ekstradan film için ne söyleyebilirsin diyecek olursanız da bu konuda size spoilersız yorum yapamam. Ama gerçekten Miles Morales bence mükemmel bir Spider-Man olmuş. Spider-Man'in ne demek olduğunu harika bir şekilde yansıtmış. Yani filmde evet birden fazla Spider-Man var. Hepsinin kendi gerçekleri var, kendi gerekçeleri var. Ama Miles Morales karakterinin ben bu kadar iyi yansıtılabileceğini düşünmüyordum. Bir kere Miles Morales'i filmin merkezine almak bile bir risktir. Spider-Man Peter Parker'dır. Çizgi romanlarda da ilk Miles Morales gündeme geldiğinde insanlar büyük bir tepki göstermişti. Bunu risk alarak merkeze oturttular ve başarıyla da işin altından kalkabilmişler. Film yaş kitlesi olarak bence her yaşa hitap eder ama biraz konusunun karışık olması sebebiyle 12 yaşından büyük insanların daha keyif alacağına inanıyorum. Ama herhangi bir şekilde aileyle izlemenize sorun olacak bir film değil. Sizin de önereceğiniz filmler olursa yorumlarda buluşalım. Ben izlemediysem ben de izlerim. Belki sonra üzerine video çekerim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
And then I looked at my uncle and.
Let me guess. He died?